Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Funda, lipödem hastasıyım. altı yıldır lipödem denilen e, amansız bir hastalıkla mücadele ediyorum. Bu hastalıktan e, ilk hamileliğimden sonra haberdar oldum. Hamilelik sonrası bir hayli kilo aldım ve bacaklarımda belirli ağrılar vardı. E, ben bunun hormonal bir rahatsızlık olduğunu düşündüğüm için öncelikle kadın doktoruna gittim ve kadın doktorum beni kalp damar doktoruna yönlendirdi. Kalp damar doktorundaki muayeneden sonra doktorum benim evre iki hastası, lipödem hastası olduğumu, evre iki olduğumu söyledi. Bana düz örgü bası çorabı yazdı ve haftada iki gün elle yapılacak olan lenf drenaj masajı tavsiye etti. Tabii ki bunlar, ben Almanya'da yaşadığım için bunlar Almanya'da sağlık sigortası ödüyor. Ama benim ağrılarım dayanılmaz olduğu için ben doktoruma alternatif bir tedavinin olup olmadığını sordum ve bana alternatif tedavinin sadece cerrahi olduğunu, bunun da semptomları baskılamaya yaradığını, bu hastalığın ilerlemesini uzun yıllar durdurabileceğinden bahsetti. Lakin işte lipödem konusu nasıl beslenmeliyim, hangi sporları yapmalıyım gibi konularda bana yardımcı olamadı ve beni e, Almanya'da kurulan e, lipödem, Facebook'taki lipödem gruplarına yönlendirdi. Bu ameliyatın hani özel olduğunu, devletin yani sağlık sigortasının bu ameliyatı kesinlikle ödemediğinden bahsetti. Neyse ben Facebook gruplarına girdim. Almanca işte onları araştırdım ve sonunda ameliyat olmaya karar verdim. Çünkü ağrılarım gerçekten dayanılır gibi değildi. beş kiloluk bebeğimi kucağımda bile taşıyamıyordum ve hayat kalitem çok kötüydü. Çünkü ben sürekli spor yapmaya alışmış bir insan olduğum için hani birden böyle ağırlaşan bir vücut ve kısıtlanan hareket kabiliyetim gerçekten benim hayat kalitemi çok fazla düşürmüştü ve mutsuzdum. O yüzden ilk ameliyatımı iki bin on altı senesinin Mart ayında oldum. Ee, o zamanlar yaklaşık yüz on beş kiloydum. yüz on beş kiloyla ameliyata girdim ve yaklaşık yedi litre hastalıklı lipödemli yağlar alındı benden ve bunun akabinde ben ilk üç ila dört ayda yaklaşık yirmi kilo birden verdim. Ve tabii ki e, lipödem hastası kızlarla Facebook, Alman Facebook gruplarında iletişimde e, bulunuyoruz falan ve fark ettim ki gerçekten e, Türkçe böyle bir platform ihtiyacı var. Yani Türkçe e, kendi tec- lipödem hastalığı ile ilgili tecrübelerimizden faydalanabileceğimiz herhangi bir grup yoktu. O nedenle iki bin on altı senesinin Ağustos ayında ameliyat sürecimden ve bu lipödem hastalığı ile ilgili edindiğim tecrübelerden ve başkalarının tecrübelerinden yararlanabilmek için Lipödemli Hayat grubunu kurdum. Şu an yaklaşık üç bin tane e, kaderdaşım var diyebilirim. Ama sesimizi daha farklı kitlelere duyurmak istiyoruz. Bu nedenle geçen yıl e, bu zamanlar Instagram sayfamı açtım. O da lipödemle alt tire hayat. Burada zaten linkini vereceğim. Orada edinmiş olduğum tecrübelerden e, bahsediyorum. İşte yediği yeme düzenimizden, nasıl spor, hangi besinleri yemeliyiz, lipödem hastalığına karşı nasıl bir yaklaşım sergilemeliyiz? Bu tür şeylerden bahsediyorum. Bir de size kısaca bir parantez açmak istiyorum. Ben hamileliğime kadar, yani doğumdan sonraya kadar bu hastalığımı hiç fark etmedim. Çünkü ben e, profesyonel basketbol oynadım yıllarca. Basketbol hakemliği yaptım. Ondan sonra e, ben dalgıçım aynı zamanda. Kışları snowboard yapıyorum. Akrobatik trampolin yaptım. Üniversitenin kulübündeydim, trampolin kulübünde. Yani akrobatik trampolin demek trampolin üstünde ters takla, düz takla e, gibi, paranda gibi hareketleri yapıyor olmanız gerekiyor. Ee, ve haftanın beş günü fitness'e gidiyordum. Yani pilates, yoga, zumba, trampolin, jumping, yani denemediğim body pump. Ve uzun yıllar bisiklet yaptım. Hani şey cycling dedi, indoor spinning. Yani gerçekten onu bayağı ciddi böyle profesyonel olarak yapmıştım. İşte bu kadar böyle yoğun bir spor hayatı. Bir de hani günde o zamanlar iki öğün yiyordum. Bekardım ben, uzun süre bekar kaldım. Kariyer <laughs> yaptığım için biraz geç evlendim. O yüzden hani düzenli yemek de yemiyordum. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği şeklinde oluyordu genellikle yemeklerim. Ama işte hamilelikte gerçekten engellenemez bir şekilde bacaklarda bir şişmanlama oldu. Ya, ya, emzirme döneminde yüz yirmi beş kiloya kadar çıktım ve bunun yemeğiyle alakası olmadığını biliyordum. Çünkü ben hamileyken de dört ay boyunca yatağa mahkum kaldım ve o süre zarfında sadece karpuz ve kiraz yedim. Bir insan karpuz ve kiraz yiyerek dört ayda kırk beş kilo alamazdı, yani mümkün değildi. Neyse, ameliyatım oldum. İşte dediğim gibi böyle bir Facebook grubu açtım. Daha sonra e, biz e, şu an işte Türkiye'de gerçekten güzel şeyler oluyor. Gerçekten birçok hocalarımız bu konuda çok bilinçliler. E, kitap da yazıyorlar. Anadolu Lenfödem Derneği var mesela. O da Sosyal Güvenlik Kurumu bu hastalık ücretini karşılasın diye bir takım çalışmalar yapıyor. Biz de tecrübelerimizle e, onlara her zaman destek veriyoruz. Lakin e, fark ettik ki birazcık daha görsel medyada e, aktif olmamız gerekiyor. O yüzden ben de YouTube kanalımı aktif olarak kullanmaya karar verdim. Öncelikle ilk videomda, bu çok amatör bir video ve dilim sürçüyorsa hepinizden gerçekten af diliyorum. Ee, ben de biraz böyle fotojenik de değilim. Çok da heyecanlanırım böyle kamera karşısında falan. Ne bileyim, sanki boş bir duvara konuşuyormuşum gibi geliyor şu anda da. Çünkü ben insanlarla daha ziyade etkileşim halinde olmayı seviyorum. O nedenle dedim ki tamam, bir yerden başlamamız gerekiyor. Zaten şu an korona günlerimizde yaşıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Hepimiz evimizdeyiz. En azından hani bir, bir, bir takım şeylere faydalı olabilelim. O nedenle bu videoyu çekmek istedim. Bundan sonraki videom ee, özellikle lipödem hastası bayanların karşılaştığı en büyük zorluklardan bir tanesi olan etrafındaki insanları bu hastalığa ikna etme aşaması. Çünkü gerçekten hani siz bu hastalıktan bahsettiğiniz zaman, çünkü biz de diyet yapmayı ve spor yapmayı gerçekten çok iyi biliyoruz. Yani bizim lipödem hastası bayanlar Diyetin ve sporun kitabını yazmış insanlardır. Ve tutup da bize işte az ye, spor yap, sıcak su iç, ılık su iç, limonlu su iç, şunu yap, bunu yap gibi tavsiyeler gerçekten bize çok yavan kalıyor. Ve biz biliyoruz ki bu hastalığın tek çaresi cerrahi. Ve insanların etrafındaki insanları ta, e, ta, e, ikna etmesi kadar çok zor bir şey yok. Ben Allah'tan böyle bir sıkıntı yaşamadım. Çünkü benim ailem benim ne kadar aktif, ne kadar bir spor hayatım olduğunu bildikleri için ve nasıl düzenli beslendiğimi bildikleri için gerçekten bunun bir hastalık sonucunda böyle olabileceğine çok kolay ikna oldular. Ve biz ameliyatı hani iki üç ay gibi kısa bir sürede gerçekleştirdik. Ve hani, tabii ki insanların birçok sıkıntıları var, yani doğru doktor bulmak. Ben ameliyat olduğumda gerçekten bu konuda çok fazla uzman hekim yoktu. Ama şimdi o kadar şanslıyız ki e, grubumuzla birlikte e, Facebook'ta Lipödemle Hayat arkadaşlar grubumuzun adı. Gerçekten çok güzel bir oluşum e, oluşturduk orada. Çok güzel paylaşımlar oluyor. Doktorlar listemiz var. E, herkes ameliyat olan herkes ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası sürecini paylaşıyor. Ameliyat olmadan kilo veren arkadaşlarımız var ve bu mümkün gerçekten. Onlar da şeylerini paylaşıyorlar. Yani e, bu hastalıkla gerçekten yaşamak zorundayız. O yüzden de zaten gruplarımın adı hep Lipödemle Hayat. Şimdilik e, benim size söyleyeceklerim bu kadar. Ama bir sonraki videom dediğim gibi e, yakınlarımızı bu hastalığın böyle bir hastalık olduğuna nasıl ikna edebiliriz? Bırakın yakınlarımızı. Bakın bu hastalık tıp fakültelerinde ders olarak öğretilmediği için birçok doktorumuz da bu hastalıktan gerçekten haberdar değil. Yani siz kalp damar doktoruna gidiyorsunuz ve diyor ki hayır, öyle bir hastalık yok. O yüzden biz e, lipödem bilinci olan kalp damar doktorlarının listesini yaptık. Öncelikle teşhisinizi Türkiye'de kalp damar doktoru koyacak ama ameliyatınızı plastik cerrahlar yapıyor arkadaşlar ve her önünüze gelen plastik cerraha da gitmeyeceksiniz. Çünkü lipödem hastalığını bilen bir cerrahın e, o hastalığa yaklaşım tarzı normal bir plastik cerrahtan çok daha farklı. O yüzden bu kanalda gel, e, teker teker her konuyu tek tek ele alacağız. Ameliyat öncesi süreç, doktor seçimi, nelere dikkat etmeliyiz? İşte öncelikle çevremizdekileri ikna etmeyle başlıyoruz. Ondan sonra işte ameliyat öncesi süreç, lipödem beslenmesinden bahsedeceğiz. Neler yasak, neleri yiyebiliriz, neleri yiyemeyiz. Lipödemle, e, lipödeme iyi gelen spor e, şeyleri, e, türlerinden bahsedeceğim. Ondan sonra dediğim gibi bu sizin ihtiyaçlarınıza göre e, tecrübelerimizi buradan paylaşmaya devam edeceğim. Bize teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.